Hayır hayır, biraz yürüyeceğiz annem. Biraz yürüyelim. Heh. Şöyle, hadi bak herkes görsün bak. Görsün, tamam mı anneciğim? Bize bütün yasaklar kalktı. Araba geliyor. Gel kaçalım mı annem? Gel. Gel.
Ağzını kapat.
Nehirin ağzına atkısını taksaydım ya. Hadi gel. Anne. Dün haberlerde söyledi. Şöyle konuşayım. Dün haberlerde söyledi. Down sendromlu ve de otizmli e, çocuklar için dışarı çıkma yasağı kalktı biliyorsunuz. E, bilmeyenler de burada benden öğrensinler. Ondan sonra biz de bugün hemen e, yasak kalktığı için hemen şöyle Nehir'i bir beş on dakika falan dışarıda gezdireceğim. Teyzesine getirdim. Şöyle birazcık hava alsın diye. Ellerini bırak. Tamam. Bırak orayı. Orayı bırak. Anne. Gel. Milletin haberi yok herhalde. Gelen geçen Nehir'e bakıyor. Bu çocuğun dışarıda ne işi var falan derlerdi. <laughs> Değil mi anneciğim?
Yo, herkes çıkartıyor.
Normalde hep çıkanlar var aslında ama şey.
Ha.
Anne. Ama var ya dün görmen lazımdı. Nehir anneciğim berber gideceğiz. Ay işte berber gideceğiz falan dedim. Ceketini gösterdim. Yemin ediyorum ama var ya nasıl seviniyor. Çıldırdı böyle, görmen lazım.
Sıkıldı evde.
Çok sıkıldı. Bir ayı geçti. Değil mi? Bir ayı geçti tabii.
Yani.
Hiç dışarı çıkmadı. Değil mi anneciğim? Sadece işte üç beş balkondan çıkarttık o kadar.
Bay bay.
Hadi gel şimdi. Ellerini ver şimdi bana anneciğim. Gel. Ellerini ver bir dakika. Tamam. Ellerini şimdi bırak. Ellerini bırak bana doğru gel. Ellerini bırak. Aşkım bana doğru. Dışarıda hiç böyle bırakmadım ya. Tamam dur. Bir dakika bir dakika sakin ol. Sakin ol. Bak bak. Ay yerim seni çocuk. Araba geliyor, kaçalım anneciğim. Gel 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 gel. Gel. Gel kaçalım anneciğim. Deniz de evde beni bekliyor. Dondurma alıvereceğim şimdi. Anne diyor Nisan geldi diyor. Hani sen bana söz vermiştin. Hani diyor dondurma yedirecektin. Dedim söz veriyorum sana şimdi alacağım geleceğim yiyeceksin dedim. Beni bekliyor sabırsızlıkla. Şimdi eve gidince de burada soru cevap videomu çekeceğim. Ha bugün cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepimizin ne muradı varsa kabul olsun inşallah. Ne o?
Benim kapılar falan açık ha.
Açık mı?
Kediler girer ha.
Hadi ya. Hiç fark etmedik ha.
Hadi. Hadi. Ayaklarını bir toparla. Toparla ayaklarını. Toparla ayaklarını, çok yayıyorsun anneciğim. Aferin sana. Topla biraz topla. Kapat ayaklarını. Ayaklarını kapat. Dedim de. <laughs> Ya şunlara bakar mısınız? Ama Deniz delirdi ilk önce görür görmez. Hayır, tableti bırakıyoruz. Tablet yok şimdi. Hayır. Hayır. Tablet yok. Dön bu tarafa. Bakayım bir nasıl dondurma yiyormuş benim bebeğim. Bu arada kızlar biz eve geldik. Nehirim gezinde. Ya. <laughs> Dön bakayım bana. Dön bana bakayım. Ay özledin mi annem sen dondurmayı? Hmm. Ay ay. <laughs> Hemen arkasından ılık su içireceğim. Çünkü ilk dondurmaları vallahi korkuyorum, Allah muhafaza. Değil mi anneciğim? Değil mi kızım? Nazar da elleri süpürmüş herhalde. Şöyle göstereyim. <laughs> Süpürgeyi falan koymuş oraya. Denizciğim çok bir heyecanlısın sanki. <laughs> Ama şimdi kaç aydır yemiyorsunuz değil mi anneciğim? De, kaç aylar oldu annem? Normal yani. Özlemen. Evet. Şimdi ne olacak? Şimdi Bahar gelecek ve arkasından soru cevap videosu çekeceğiz. Sorularınızı cevaplayacağım. Ee, çok fazla aşırı bir soru yoktu ama ee, ne onunla da elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. <laughs> Amanın nasıl kibarsın ya. Ah, ay. <laughs> Hadi bakalım soru cevap videosunda inşallah görüşelim. Evet canlarım, e, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de çok iyiyim elhamdülillah. Nehirle dışarılara gezdik geldik, gördünüz, çok sevindi, çok da mutlu oldu dışarılarda. En, en azından hani birazcık olsun enerjimizi attık. Şimdi size de söylediğim gibi eve gidince e, soru cevap vlogunu çekeceğim demiştim. Bahar geldi. E, hemen onunla beraber şimdi sizden gelen sorulara Allah izin verirse cevap vereceğim. Elimden geldiği kadar. Şimdiden hatam, kusurum olursa ne olur affedin beni. Evet, başlayalım. Çok fazla sorumuz yok. E, kaç tane soru var Bahar?
yirmi üç tane.
yirmi üç tane soru olmuş. Ama çoğu da yani yirmi üçten fazlaydı aslında ama Instagram'dan biraz e, geldi e, şeyler, sorular. Genelde hep aynı sorulardı aslında. Hani Nehir kaç yaşında, ne zaman evlendiniz falan filan gibi.
Aynen.
Hep e, onlar genel hep onları bir tane soru olarak cevaplayacağım. Hadi bakalım. Gönder gelsin Bahar.
Tamam, ilk sorudan başlayalım.
Başlayalım hadi bakalım.
Nehir kaç yaşında demiş.
Evet, e, yani bunu e, bilmeyenler var zannedersem.
Burada.
Yeni gelen takipçilerim onlar da. Çoğu biliyor zaten eski takipçilerimden. Nehir dört yaşında, e, altı Mart doğumlu, e, iki bin on altı tarihinde doğdu. Geçelim.
Tamam, diğer soruya geçelim.
Geçelim.
Kaç çocuğun var demiş.
Allah bağışlarsa e, arkadaşlar üç kızım var.
Ayrıntıya gireyim mi yoksa o kadar mı sorulmuş sadece?
<laughs> O kadar sormuş şimdi.
Üç çocuk annesiyim.
Evet, devam edelim. Hangi şehirde oturuyorsun?
Hangi şehirde oturuyorum? İzmir'de oturuyorum. Aslen Kütahyalıyız. Ee, ama İzmir'de oturuyoruz. Ee, hemen hemen on dört sene falan oldu İzmir'e taşınalı. Öyle Buca ilçesindeyiz. İzmir'in Buca ilçesi.
Tamam, diğer soruya geçelim.
Geçelim.
Nazar çalışıyor mu demiş.
Ha, yok, nazar çalışmıyor. Ee, evde şu an herkesin evde olduğu gibi nazar da evde çalışmıyor.
Devam edelim. En önemli soru şu an. Korona hakkında ne düşünüyorsun?
Hmm, evet. Korona hakkında ne düşünüyorum? Ee, korona e, Allah-u Teala tarafından sadece bir imtihan olarak gönder- gönderildi diye düşünüyorum. E, kesinlikle o fikirdeyim. E, çünkü e, artık e, bu gidişata birinin böyle dur demesi gerekiyordu ve bunu Allah-u Teala'dan başka hiç kimse yapamaz zaten diye düşünüyorum. Çok ayrıntıya girmek istemiyorum çünkü fikir çatışması olabilir.
Aynen.
Onun için hiç detaya girmek istemiyorum.
Evet. Şimdi bak bu güzel bir soru. Neden bu kadar tatlısın demiş.
Uuu, <laughs> ben mi? <laughs> Teşekkür ederim. Kim sormuş?
Sanırsam Ay Ayşenur herhalde.
Ayşenur mu?
Aynen.
Değil, bakayım mı? Ben bir sorulara bakacağım.
Hı.
Neden bu kadar tatlısın? Hayır, Ayşenur değil o. O büyük bir ihtimal şeydi, Aysel'di zannedersem.
Yanına yazmamışsın.
Teşekkür ederim. O senin güzel bakışın. Çok sağ olasın inşallah.
Tamam.
O kadar. <laughs>
Şimdi öteki soruya geçelim. bir Nisan şakasında annen hamile kalmamam gerekiyor dedi. Neden?
Hmm, evet. Buna çok takılmıştım aslında. Hani neden? Dedim mi hatta e, dedim takipçiler dedim ne kadar detaya girmişler bak görüyor musun Bahar dedim yani çok dikkatliler dedim hani sorduğu soruya bak.
Aynen, dikkatli.
Annen orada onu söyledi neden diyor yani bir Nisan şakasında. E, bilenler biliyordur mutlaka. Biliyorsunuz ben şeker hastasıyım. Aynı zamanda böbrek hastasıyım. E, onun için aslında ikinci doğum bile bana yasaktı. E, kesinlikle yasaktı. Hani deniz bile bana yasaktı. Ki üçüncü doğum kesinlikle e, hani ölüm riski var dedi doktor. Hani ve kesinlikle dedi hani doğum yapamazsın e, diye söylemişti. Hastalıklarımla alakalı, hastalıklarından dolayı kesinlikle doğum yasaktı. Annem onun için öyle söyledi. <laughs> Yani yasaktı zaten. Ki aynı zamanda şey bir de nasıl söyleyeyim size. E, hatta orada da sorulmuştu ikinci, üçüncü şey e, diğer kızların e, nasıl doğum oldu diye sezaryen doğum. E, Nazar, Deniz e, ve Nehir de aynı. Üçü de sezaryen doğum ve düşünün e, zaten üç sezaryen doğumu çok riskli olduğuna göre hani e, düşünün ki bir de dördüncü bir hani Allah muhafaza hani hamile kaldığımı düşünün ve o inanılmaz riskli ve artık e, kesilecek yerim kalmadı. Gerçekten kalmadı çünkü benim bu Nehir'in ameliyatından sonra bir ameliyat daha geçirdim. Dokuzuncu ameliyatımdı. E, Evet, onun için inanılmaz e, riskli ve de ölüm tehlikesi var. Onu açıkça söyleyeyim size ama detaylara girmek istemiyorum. O kadar.
Aynen, devam edelim. Eşinle nasıl tanıştınız?
Ay <laughs> buna ne desem Allah'ım, rezil olurum. Gerçekten rezil olurum. Ama bunu söylemem lazım.
Bence de.
Ay, ay bu çok fena bir soru. Dur bir kahvemi içeyim bari. Ee, hemen o zaman cevap verelim. Eşimle nasıl tanıştık? Ee, Kütahya'daydım. Kütahya'daydım derken e, işte köyümüzdeydik yani Zafertepe Çalköy'deydik. Ee, eşimlerin köyü de yirmi dakikalık bir mesafede. Onların e, işte Hamurköy, e, değişik değişik köy isimleri var değil mi? <laughs> İlk defa duyanlar, aa Hamurköy mü o ne falan. <laughs> e, biz de Zafertepe Çalköylüyüz. E, aramızda bir yirmi dakikalık falan mesafe var. E, şey, teyzemler oturuyor. Hatice teyzemler. Buradan da onu öpüyorum böyle koskocaman. E, teyzemlere gitmiştim ben. Ondan sonra Kerimlerin evi de kayınvalidem, rahmetli kayınvalidemin evi de hemen yan yanalar. Teyzemle yan yana, yanalar işte. Ondan sonra ben işte böyle teyzemlerin evinin önündeyim, işte gençlik var falan biliyorsunuz işte. Hani böyle on dokuz yirmi yaşlarındayım, tam böyle toy zamanım. Neyse işte Kerim de e, İzmir'de çalışıyormuş normalde. Ondan sonra e, şeye gidiyor. Köye annesigilerin yanına gidiyor işte. E, rahmetli kayınvalidemlerin yanına gidiyor. Ondan sonra o dışarılarda böyle bahçelerde falan geziniyor. E ben de geziyorum falan öyle. Hani bisiklet biniyorum. Öyle geziyorum falan. Ondan sonra baktım. Anam dedim. Yakışıklı. <laughs> Vallahi bak. Ondan sonra işte e, teyzeme sordum. Hemen içeri girdim, ben teyzeme sordum. Teyze dedim, dedim işte şu dedim yan tarafta gezen dedim bir tane çocuk var. Ama dedim çok tatlı. Gözleri dedim yeşil, bayılıyorum yeşil göze. İşte o zamandan kaldı demek ki ben de öyle. Yeşil göz dedim. Kim ya dedi, bir baktı. Aa dedi, o dedi bizim dedi Kerim dedi işte. E, Hatice işte yengemin dedi Kerim falan. Ondan sonra dedim ya nerede duruyor? İzmir'de duruyor falan işte. Ondan sonra dedim teyze ben bunu dedim ayarlayayım mı o zaman dedim, tamam mı? Vallahi açık açık söylüyorum, hani hiç e, dalga falan geçmeyin sakın. Olan neyse onu söylüyorum sadece size. Teyzem de dedi ki yok dedi, hayatta ayarlayamazsın dedi. Ondan sonra o dedi hani böyle herkese dedi öyle kafasını kaldırıp da bakan bir insan değil, böyle bir çocuk değil zaten o dedi. Ayarlayamazsın dedi. İddia işte ya, artık inat yaptım ya, ayarlarım dedim. Ayarlarsın ayarlayamazsın falan da filan da derken neyine dedim ben. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra tamam dedi. Neyine ayarlarsan dedi, vallahi dedi sana işte şu kadar dedi işte bir şey vereceğim. Ondan sonra ben de dedim tamam dedim, ben de sana madem. Ee, öyle bir iddiaya girdik bununla. Ondan sonra neyse üzerinden e, bir gün geçti geçmedi. Bak bir gün geçti geçmedi. Ben çocuğu ayarladım. <laughs> Vallahi ciddi söylüyorum. Bir gün falan <laughs> geçti geçmedi. Ayarladım. Ondan sonra işte ama şimdi şu da var. Bakın onu da e, söyleyeyim size. Ben şimdi e, hemen tabii icraata başladım, anladınız mı? Hemen ben işte e, bizim şey e, kız var. Bizim kızın da sevgilisi var. O da onun sevgilisi, e, Kerim'in de kankisi. Ondan sonra dayımın kızının. Ondan sonra hemen ben bunu dayım kızı aradım işte, dedim böyle böyle dedim kızım işte şey bu çocuğun dedim şeyi var mı? Telefon numarasını falan dedim bulabilir miyiz? Aa dedi dur ben onu dedi bulurum dedi işte Ali'den falan. <laughs> Selma bu arada <laughs> mutlaka ki izlersin. Ondan sonra Ali'den tabii hemen Kerim'in numarasını buluyoruz. Ev telefon numarasını falan bulduk. Ondan sonra o arada da Kerim de benim telefon numaramı arıyormuş. Hani ben...
Karşılıklı.
Aynen aslında karşılıklı olmuş. O da beni görmüş işte beğenmiş falan. Ondan sonra demiş ben bu kızın numarasını dedim işte nereden bulabilirim falan. O benim numaramı arıyor. Ben onun numarasını aramaya çalışıyorum, bulmaya çalışıyorum falan. Ama ilk önce ben buldum. <laughs> Vallahi ilk önce ben buldum. Ondan sonra bizim zamanımızda şey vardı. Ya e, ay konuyu uzatıyorum aslında ama vallahi kusura bakmayın ne olur. Aa, çok heyecanlı. Çünkü aslında o zamanlar daha çok böyle güzeldi de böyle şimdi anlatırken böyle çok heyecanlı oluyor. Ee, şey o zamanlar böyle sessiz telefonlar vardı. Mutlaka ki bilirsiniz böyle hani e, böyle dinlersin, sesini dinlersin falan ya onu. <laughs> Bahar bilmez o çocuktu daha da. Ondan sonra arıyorum arıyorum işte böyle sesini dinliyorum <laughs> diyorum, gülüyorum falan, kapatıyorum. <laughs> Ay, ciddi söylüyorum. İşte böyle telefona böyle şunu falan işte e, yazmamı böyle kapatıyorum. Ondan alo falan böyle konuşmaya çalışıyorum. Ondan sonra e, neyse işte ben bunu bir gün aradım işte ev telefon numarasını işte bulduktan sonra hemen aradım ben bunu. İşte dedim e, sessiz sessiz merhaba dedim. Merhaba dedi, buyurun dedi Kerim telefonda. Ondan sonra e, dedim işte tanışabilir miyiz dedim. E, kimsiniz dedi. E, ondan sonra ben dedim, kim olduğumu söylemesem olur mu falan dedim. Ondan sonra inşallah tahmin ettiğim insansındır dedi bana. <laughs> Evet. Dedim ki kimi tahmin ediyorsunuz dedim. O da dedi ki Hatice ablanın yeğeni. Anam bende her şey koptu. Bitti. Tamam dedim. Tamam bu bende. <laughs>
O da zaten beni arıyormuş.
O da zaten yani hazıra bakıyormuş sizin anlayacağınız. Ondan sonra işte e, öyleydi böyleydi falan derken böyle biz telefonla görüşmeye bir başladık. Ben tabii ki iddiayı kazandım. <laughs> Ciddi söylüyorum. İddiayı kazandım. Ondan sonra ama bu iddiayla başlasa da gerçekten e, yani insan ilk görüşte aşık olur mu? Ben ilk görüşte aşık oldum. Yemin ediyorum. İlk görüşte aşık oldum ve ondan sonra e, bitti yani. Ondan sonra e, bayağı bir sevgililik dönemimiz oldu. Böyle aylarca falan. Ondan sonra e, bayağı bir de işte böyle e, nişanlılık dönemimiz oldu. Böyle hani bayağı derken sekiz dokuz ay falan işte nişanlı kaldık. Hemen hemen. Ondan sonra şey oldu. Evlendik. Öyle oldu.
O soruya geçmeden
Evet. Herkese rağmen evlendik yani. İstemeyenler çok oldu. Ama e, Evlendik çok şükür. Allah'ıma bin şükür, çok mutluyum. Rabbim herkesin yuvasına huzur mutluluk versin İnşallah. Kusura bakmayın çok uzun oldu biliyorum ama evet ilk defa anlatıyorum size aslında bunu.
Aynen. Devam edelim.
Hiç cesaret edememiştim açıkçası. Geçelim hadi bakalım. Gönder gelsin Bahar.
Diğer soru. Kaç yaşındasın? Bahar abla kaç yaşında? Demiş.
Hmm. Kaç yaşındayım? Ee, bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. Yani otuz yedi yaşındayım. Canlarım.
Aynen.
Evet. Bahar kaç yaşındaymış?
yirmi beş.
Bahar da yirmi beş yaşında. Evet. Geçelim canım.
Tamam. Kaç yaşında evlendin?
Kaç yaşında evlendim? yirmi bir yaşına girerken evlendim.
Tamam.
Kızlar. Evet.
Nehir, Deniz dışındaki kızının adı ne ve kaç yaşında?
Evet, bu soru çok soruldu. Gerçekten çok soruldu. Ee, yeni takipçilerim büyük bir ihtimal hep e, bunu soranlar.
Aynen.
Ee, Nazar on beş yaşında. Ee, iki bin beş doğumlu. Ee, başka ne? Soru?
Adı ne ve kaç yaşında demişler.
Nazar, evet ismi Nazar, e, on beş yaşında. Bu kadar.
Nazar neden görünmüyor? Nerelerde?
Evet, Nazar hep evde. Ee, evde görünmek istemiyor. Eşim tam şey böyle zamanı, hani e, ergen zamanları. Zaten zor bir ergenlik içindeyiz. Gerçekten çok zor ve beni çok zorlayan bir evlat oldu aslında.
E, fazla sevmiyor yani.
Hani bu ergenlik zamanları Nazar'ın. Ee, ama şey, e, dediğim gibi çıkmak istemiyor. Saygı duyuyorum. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Aynen. Ee, diğer soruda ne zaman evlendiniz? Diyor.
Ne zaman evlendik? Ee, altıncı ayın yirmi altısı iki bin dört yılında evlendik. Kocişimle dermişim. Kocişim.
Evet. Diğer kızların doğumları nasıl oldu?
Hmm, evet.
İşte.
Diğer kızların doğumları nasıl oldu? Hepsi sezaryen oldu. Yani Nehir'le beraber üç tane, üç tane evladım da sezaryenle doğum yaptım. Çok riskli bir doğumdu. Çok zor zamanlar geçirdim. Allah korusun, bir daha Rabbim olmayanlara göstersin.
Hmm.
Allah muhafaza.
Amin.
Allah'ım isteyenlere versin Rabbim inşallah.
Evet. Diğerine bakalım.
Evet.
Hastalık hastası olabilir misin acaba demiş.
Hastalık hastası olabilir miyim? Ha.
Yani psikolojik olarak olabilir mi acaba diyor herhalde. Demek istiyorlar herhalde.
Bilmiyorum, belki de.
Hani stres, üzüntüyle alakalı ya da işte sıkıl, canın sıkıldığında hani böyle psikolojik olarak hani hasta gibi hissediyor olabilir misin acaba işte.
Ee, evet. Hmm. Evet, o da olabilir aslında. Psikolojik de olabilir. Çünkü e, Nehir'den sonra hayatım çok e, karma karışık oldu. Karma karışık derken e, zor bir... Zaten hamilelik çok zor geçti. E, Nehir'in doğumundan sonra işte hastane versiyonumuz çok oldu zaten. Sürekli git gel git gel.
Bayağı bir yıpratıcı.
Sürekli hastanelerde çok yıpratıcı bir dönemdi gerçekten. Evet, o zamanlarda mesela benim şey e, uykusuzluk e, problemim oldu ve üç senedir de ben uyku hapı kullanıyordum. Daha bu sene bıraktım ben uyku hapı kullanmayı.
E, yoksa başka türlü uyuyamıyordum. Hani e, ama hani diğer rahatsızlıklarından bahsederseniz e, mesela vertigo var. E, ve beynimde hiç susmayan artık bu ses var. Minera'ydı ilk önce ama şu an e, iyice e, atakları fazla olmaya başladığı için doktor artık vertigo, yani Minera değil bu vertigo büyük bir ihtimalle de. E, belki de onların e, şeyiyle ben kendimi belki hep hasta gibi hissediyor olabilirim ama gerçekten de diren, yani zayıf olduğum için biraz dirençsiz düşüyorum diye düşünüyorum.
Aynen. Evet.
Aslında hani bu hastalık hastası olarak düşünmeyelim bunu. Bence hani öyle bir şey değil. Ee, insan durduk yerde hani e, yok hastayım falan demez. Yok hayır, ben rahatsızsam eğer rahatsızım diye söylerim. Hayır, rahatsız olmadığım halde rahatsızmış gibi yapamam. Ama e, bu şekilde değil, hastalık hastası modunda değilim yani. Çok şükür elhamdülillah öyle bir sıkıntım yok tabii ki.
Aynen.
Çok şükür.
Tamam. Devam edelim. Hayatında yaptığın en büyük kavga demiş.
Hmm. Hayatımda en büyük bir kere çok büyük bir kavga yaptım. O da e, karşılıklı böyle değil de telefonla bir kavgaydı. E, şu an kendisiyle barıştık zaten. E, başka da hiç öyle bir kavga yaptığımı hatırlamıyorum. Çok sevmiyorum zaten kavgayı falan. Üzerime gelinmediği müddetçe hiç kimseye bir şey söylemem.
Aynen.
Kavga etmeyi sevmiyorum. Kalp kırmayı sevmiyorum açıkçası.
Aynen. Devam edelim.
Evet.
Hayatındaki en büyük rezillik demiş. Onu kim dedi bilmiyorum ama demiş.
Aa, aa evet. Var, var bir tane aslında.
Ne yapmış olabilirsin? <laughs> Yani.
Rezillik derken çok öyle bir hani şeyim olmadı.
Yani.
Hani çok şükür de. Hani böyle benim açımdan baktığınız zaman çok büyük bir rezillik gibi gördüğüm bir şey var aslında. Belki anlatmışımdır size. Ben ha, anlattım diye hatırlıyorum ama bilmiyorum. Yine söyleyeyim isterseniz. Ee, şey bir gün e, böyle İzmir'e böyle yeni taşındığımız zamanlarda böyle Çankaya'ya falan gitmem gerekiyor. İşte alınması gereken bir şeyler var. Neyse ablamla beraber bindik biz otobüse gidiyoruz işte filan. Ama vallahi otobüsün içinde böyle tıklım tıklım dolu, böyle görmeniz lazım. Tam böyle şeyin oradan geçiyormuşuz. Ee, Hristiyan mezarlığının oradan geçiyormuşuz. Bilenler vardır mutlaka, tekrar hatırlamış olacaklar bunu da.
Aynen.
Hristiyan mezarlığının oradan geçiyormuşuz. Ben nereden bileyim Hristiyan mezarlığı olduğunu? Ben e, tabela falan varmış tabii ki görmedim bunları. Ondan sonra ben hemen başladım, ellerimi açtım, Bismillahirrahmanirrahim falan. Hani ne bileyim memleketten geldik ya, bilmiyorum öyle bir şey. Ne, biz orada öyle öğrendik. Açarsın ellerini, dua edersin işte ellerin üzerine. İşte Allah'ım kabul et dersin. İşte bu, ben başladım tabii, ellerimi açtım. Dua okuyorum işte, bir de üfledim falan. Ondan sonra amin dedim. Ablam dedi ki ne yapıyorsun kız, gerizekalı dedi bana. <laughs> Dedim ne yapacağım, mezarlıktan geçiyoruz, dua ediyorum dedim. Sen gerizekalı mısın, ne yapıyorsun dedi. Burası dedi Hristiyan mezarlığı dedi. Burada Müslümanın ne işi var dedi.
Millet de bakıyor tabii.
Ama nasıl, biraz da sesli konuşuyor. Ablamı da bilen bilir. Böyle şeydir, bir agresiftir böyle, tamam mı? Hani böyle e, sesi yüksek çıkar böyle. Ondan sonra ana herkes bana bakıyor. Bak herkes bana bakıyor ama nasıl gülüyorlar biliyor musunuz? Yemin ediyorum bak rezil oldum. Gülüyorlar dedi, gerizekalı mısın sen dedi, burası dedi Hristiyan mezarlığı dedi. Burada Müslüman var, sen kime okuyorsun dedi elin gavuruna. Abo ay vallahi var ya orada yerin dibine girdim. Gerçekten girdim. Dedim abla sessiz olsana biraz, herkes dedim rezil olduk diye ettin dedim beni.
Ondan sonra gidene kadar şöyle kafamı çevirdim <laughs> cama doğru.
Böyle baktım.
Kafamı dahi kaldırmadım. Bir daha da kafamı kaldırmadım zaten. Daha inene kadar yani. Gerçekten inanılmaz büyük bir rezillikti benim için. Vallahi bak. Çok utanmıştım ya.
Hmm. Sorular azalmaya başladı bak.
Hadi bakalım gönder gelsin.
Hayatındaki en büyük mutluluk nedir?
He. Evet, bunu düşündüm. Yani buna ne e, şöyle düşündüm düşündüm. En büyük mutluluğum e, bir tanesinde karar kıldım. Gerçekten o benim için e, en büyük mutluluktu. Hayatımdaki ilk ve unutulmaz bir mutluluktu. Nazar'ı ilk kucağıma aldığım gün. E, doğumdan sonra ilk kucağıma aldığım gün harika bir şeydi ya. Anne, yani anne olabilmek. Bu ben anne oldum. Düşünsenize harika bir şey. Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Allah'ım hiç kimsenin kucağını boş bırakmasın. Yaradan Mevlam inşallah. Nazar'ı ilk e, doğduktan sonraki kucağıma aldığım gün en büyük mutluluğum olmuştu. Asla unutmam. Ölünceye kadar unutmam o günü. Gönder gelsin Bahar.
Bakalım. Eşin neden vloglarda yok, sebebi var mı demişler.
Hmm. Eşim neden vloglarda yok? Ya şey, e, aslında e, hayır hiçbir sebebi yok. Ya sadece çekiniyor biraz ya.
Bazılarında var gene canım.
Ya e, ama evet aslında hiçbirinde yok değil yani.
Hiçbirinde yok değil.
Hani şöyle e, büyük bir ihtimal yeni takipçilerim bunu soruyorlardır. E, eski vloglarında falan çok nadir var mesela. Hani Nehir'in babasıyla hani böyle e, oynaması, işte böyle şey yapması falan var aslında. Hani vloglarda var ama şey e, belli bir sebebi yok yani. Çekiniyor birazcık öyle diyelim. Belki hani sonra sonra e, iyice alışır mı bilmiyorum. Daha bir sene olduk hani biliyorsunuz bu YouTube'a katılalı. Alışır diye düşünüyorum aslında. Alışır. Ben alıştırırım onu ya. <laughs> İnşallah. <laughs> Yani sebebi yok. Evet. Bunlar e, çoğu sorular Instagram'dan gelenler.
Hmm.
Onu da tekrar hatırlatıyorum size.
Aynen. Devam edelim.
Evet.
Sigara kullanıyor musun?
Ee, evet.
Demişler.
Ee, söz verdim burada. Kimseye e, asla yalan söylemem. Açık açık söylüyorum. Tabii ki sıkıntı yok. Evet kullanıyorum. Keşke kullanmasam ama kullanıyorum kahretsin. Ama çok fazla değil öyle.
Tamam.
Evet.
Diğer soruya geçelim.
Geçelim.
Sorular bitmek üzere. Az kaldı şu an.
Hadi bakalım. Uzun oldu bayağı valla.
Kendinde en sevmediğin huyun ne?
Kendimde en sevmediğim huyum.
Evet.
Ha, en sevmediğim huyum tez canlıyım ya. Ya her şeyim hızlı. Bütün ev işlerim olsun, bütün hareketlerim olsun, konuşmam olsun. Her şeyim çok hızlı. Ve bazı takipçilerim hatta artık diyorlar hani yavaş konuş yani birazcık yavaş konuşur musun abla falan diye yazanlar oldu ve şu an bile hızlı konuşuyorum farkındaysanız.
Şu an bile hızlısın.
İşte ben bu huyumu hiç sevmiyorum. Ama işte e, bu benim de tabiatım bu. Ne yapayım? Olmuyor yani, yavaşlatamıyorum kendimi vallahi.
<laughs> Aynen.
Öyle.
Aynen.
Devam et.
Devam. Kendinde en sevdiğin huyun ne demişler bu sefer de.
En sevdiğim.
Evet.
Hmm. Kendimde en sevdiğim huyum e, merhametliyim ya. Yani yardımseverim.
Elimde olmasa bile dediğim gibi çok merhametliyim. E, bu huyumu çok seviyorum. Yardım severim. E, elimden geleni herkese hani yardım etmeyi çok seviyorum. Yani Allah da sağlık verdiği müddetçe hep bu böyle devam edecek inşallah. Allah izin verirse. E, başka? Böyle ya.
Son soruya geçelim. Bir tane son sorumuz var. Hayattaki vazgeçilmezin nedir?
Oh, evet.
Demişler.
Son soru şey oldu böyle.
Can alıcı soru.
<laughs> Can alıcı soru. Vazgeçilmezim çocuklarım. Ya herkes de böyledir zannedersem ya. Değil mi?
Aynen.
Yani. Evet. Yani söylediğim gibi bence herkesin de çocukları diye düşünüyorum. Bilmiyorum, benim de çocuklarım. Hayattaki bir tek vazgeçilmezim çocuklarım. Rabbim herkesin evladına sağlık, sıhhat versin inşallah. Rabbim hiç kimseyi evladıyla sınamasın. Ee, bitti bu kadar. Canlar. Ee, soru cevap e, vlogumuz da bu kadardı. Gerçekten bayağı bir uzun oldu. Ee, elimden geldiği kadar herkese cevap vermeye çalıştım. Geneli dediğim gibi aynı sorulardı zaten. Ee, hiç yalan yok, hiçbir şey yok. Her şeyi açık açık söyledim zaten. Evet, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Ee, izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Ee, ve çok güzel, aslında soru sormayıp da böyle normal böyle çok güzel dualar da edenler, dileklerde bulunanlar da olmuş. Ee, bu soru soranlar büyük bir ihtimal yeni takipçilerimdi. Eski takipçilerim herkes artık evde e, bütün evimle alakalı her şeyi bildikleri için çok bir şey de sormamışlar açıkçası. Hepinize çok çok teşekkür ederim. E, ilginizden dolayı. Allah hepinizden razı olsun inşallah. E, abone değil e, değilseniz ne olur abone olmayı unutmayın. E, beğenmeyi lütfen unutmayın. Bildirim seslerini de açarsanız çok mutlu oluruz. E, hepinizi çok seviyorum. Rabbime emanet olun. E, İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.